Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sodalı harika bir poğaça hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Yoğurma kabına beş su bardağı unumu aldım. Ortasına bir çukur açıp içerisine bir tane yumurta, bir yemek kaşığı toz şekeri, bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket kuru mayayı ekleyip şöyle bir karıştırdım. Bir tane margarini ekledim. Havalar soğuk olduğu için oda ısısında bekletmek yeterli gelmedi. Tamamen yumuşaması için buharda bekletip bu şekilde unun içerisine kattım. Ve güzelce una yedirip bakın videodaki gibi hepsini erittim. Bir şişe maden suyunu azar azar ilave edip hamurumu yoğurmaya başladım. Ben hamurumu akşamdan yoğurdum. Bakın kıvamı bu şekilde iyice toparlayıp dört beş dakika kadar yoğurup üzerini streçleyip ince bir bez atıp kendi halinde mayalanmaya bıraktım. Sabahına hamurumuzu açtık. Mayasını aldım. Hamuru tezgaha alıp mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp bezeler yaptım. Bezelerimi tezgaha dizdim. Şöyle elimle hafifçe bastırıp düzelttim. Ortasına dilediğiniz peyniri, evde ne varsa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle tulum peyniriyle maydanozu karıştırdım. Şöyle bezelerimin tam ortasına parmak uçlarımla bastırıp çukurlaştırdım. Ve çukurun içerisine hazırlamış olduğum peynirli harcı koydum. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz poğaçalarınıza. Bu şekilde kenarlardan ortaya doğru birleştirip hafifçe yanları çekip ortası hafif açık kalacak şekilde şekil verdim arkadaşlar. Şöyle bakın yakından da göstereyim. İyice bastırıp düzeltelim. Dediğim gibi dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ama bu şekilde de çok güzel oluyor. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor arkadaşlar.
Poğaçalarımı hepsini bu şekilde hazırlayıp fırın tepsime dizdim. Üzerlerine bir tane yumurta sarısı, iki üç yemek kaşığı kadar süt, iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağını karıştırıp fırça ile her tarafına sürdüm ve şöyle tepside on beş yirmi dakika kadar bekletip öyle fırına attım. Tepsi mayası çok önemli arkadaşlar. Poğaçamızın iyice kabarması için bekletmek şart. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Bakın şöyle yakından da göstereyim. İnanın çok güzel oluyor. Kesinlikle ama kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaştığım videolarımı anında izlemiş olursunuz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.